Merhaba arkadaşlar, bugün size edat, bağlaç ve ünlemlerle ilgili bazı ipuçlarından bahsedeceğim. İlk ipucumuz ile sözcüğü ile ilgili. İle sözcüğü bazen bağlaç, bazen edat olarak kullanılır. Bu ayrımı yapabilmek için ile sözcüğünün yerine ve bağlacını getiririz. Eğer ve bağlacını getirebiliyorsak bağlaç, getiremiyorsak edat olur. Orhan Veli ile Cahit Sıtkı Tarancı son yüzyılın değerli ozanlarıydı cümlesinde ilenin yerine ve bağlacını getirebildiğimiz için bağlaç olarak kullanılmıştır. Yolcu ile ağız dalaşına girince önündeki minibüse çarptı cümlesinde ise ile sözcüğünün yerine ve bağlacını getiremediğimiz için edattır. Bağlaç olan D ile bulunma hal eki olan D de karıştırılabilmektedir. Bağlaç olan D ayrı yazılır ve cümleden çıkarıldığında anlam bozulmaz. Bulunma hal eki olan D ise bitişik yazılır ve cümleden çıkarıldığında cümlenin anlamında bozulma olur. Aynı zamanda bu ekin da, de, ta, te olmak üzere dört şekli vardır. Konya'da gündüz hava ılıktır ama gece soğuktur cümlesinde D'yi cümleden çıkarttığımızda anlam bozulduğu için bulunma hal eki, Konya'da alınan bu karara tepki gösterdi cümlesinde ise D'yi cümleden çıkarttığımızda anlam bozulmadığından bağlaçtır. Yalnız sözcüğü farklı görevlerde kullanılabilir. Fakat anlamında kullanılırsa bağlaç olur. Bütün gün çalıştı, yalnız ödevlerini yetiştiremedi cümlesinde yalnız sözcüğünün yerine fakat sözcüğünü getirebildiğimiz için bağlaç olarak kullanılmıştır. Yalnız sözcüğü ismi nitelerse sıfat olur. Yalnız insanların en belirgin özelliği suskunluklarıdır cümlesinde yalnız sözcüğü ismin önüne gelip onu nitelediği için sıfat olmuştur. Yalnız sözcüğü fiilin veya fiilimsinin durumunu belirtirse zarf olur. Yalnız kalmaktan korksa da buna mecburdu cümlesinde yalnız sözcüğü fiilimsiyi durum bakımından belirttiği için zarftır. Sadece anlamında kullanılırsa edat olur. Bu konudaki düşüncemi yalnız o biliyor cümlesinde yalnız sözcüğünün yerine sadece sözcüğünü getirebildiğimiz için edat olarak kullanılmıştır.